Selam dostlar. Yakın zamanda ailece bir kamp yapmayı düşünüyoruz. Bunun için de bir kamp lambasına ihtiyacımız vardı. İnternetten sipariş verdim. Ürün az önce geldi. Bunun incelemesini sizlerle birlikte yapmak istedim. Hem de ürün hakkında internette, YouTube'da falan çok bir bilgi yok. Belki araştırma yapacak olanların da bir fikir sahibi olması için yardımcı olur. Yalnız bu inceleme biraz daha farklı olacak. Çünkü ürün kırık geldi. Bu ürünü satıcıya geri yollayacağım. Bana tekrar sağlam bir ürün gönderecek ama hazır bu kırılmışken içinde nasıl bir devre var? Bu lambanın üzerinde güneş enerjisiyle şarj olma özelliği de var. Basit, ucuz bir ürün ama hazır kırılmışken içini de açıp bakalım neler varmış. Bu ürünün fiyatı ben otuz dört T L gibi bir rakam aldım ama şu anda otuz sekiz T L. Farklı sitelerde daha ucuz, daha pahalı fiyatlar var. Yaklaşık otuz otuz beş T L gibi fiyat diyebiliriz. Fiyatına göre bayağı özellikli bir ürün. Şu alt kısmında el feneri gibi kullanabileceğiniz bir kısım var. Şöyle şuradaki tuşuyla açılıp kapanabiliyor. Şöyle göstereyim. Bu tabii şu an ortam aydınlık olduğu için çok etkili değil ama karanlık ortamda bayağı yeterli olur. Şu üst kısımda yine ışık gördüğü zaman veya güneşe bıraktığınız zaman otomatikman şarj olma özelliği var. Zaten şuradan ışığı aldığı zaman şurada lambası L E D'i yanmaya başlıyor anında. Yani şöyle göstereyim. Bakın, ışığı kesiyorum. L E D sönüyor. Işığı görür görmez tekrar şarj moduna giriyor. İçindeki bağlantıyı da şimdi göstereceğim nasıl yapmışlar, nasıl oluyor diye. Muhtemelen şunun iki ucundaki aldığımız enerji sisteme paralel bağlıdır. Otomatikman bataryayı şarj ediyor. Şarj ederken de bataryanın girişindeki led de yanıyor muhtemelen. Bu şekilde sürekli şarj olmaya hazır bir yapıda. Gayet güzel yani otuz beş T L'ye daha ne olsun ki yani daha ne bekliyoruz ki? Dolar bazında baktığınız zaman beş dolar falan, beş dolar bile değil. Şöyle içini açmadan önce şuralardan şöyle katlayarak asabilme şansınız var. Şöyle çektiğimiz zaman da nostaljik gaz lambaları gibi bir görüntüsü var. Hem de üç yüz altmış derece ışık verdiği için masanın ortasına bunu koyduğunuz zaman kampta falan, özellikle loş karanlık ortamda çok çok yeterli bir ışığı var. Bunu çok karanlık ortamda da denedim ben. Gayet yeterli olur. Şarj olarak da on iki saate kadar diyor ama pek sanmıyorum. Onu da sağlam ürün geldiği zaman test edeceğim. Tabii pilin kondisyonuna göre, durumuna göre bu süre değişebilir ama yaklaşık olarak bir fikir verir en azından. Hani on iki saat gideceğini sanmıyorum da yedi sekiz saat gitse bile benim için kafi açıkçası. Görüntü bu şekilde. Rengi de rastgele geliyor. Ben normalde siyah olarak vermiştim sipariş ama açıklamada da öyle yazmışlar. Stok durumuna göre gönderiyoruz demişler. Bu renk siyahtan çok çok daha güzel zaten. Çok tatlı bir mavisi var. Ben çok beğendim açıkçası. Keşke kırık olmasaydı.
Şöyle geri bastırdığımız zaman da bir noktadan sonra da zaten kapanıyor içindeki led. Ürünün U S B çıkışı var. Bu U S B çıkışından cihazı şarj edebildiğiniz söyleniyor ama bunu denemedim. Sağlam ürün geldiği zaman bakarız ona. Buradan yine telefonunuzu veya başka bir U S B aygıtınızı şarj etme imkanı var diyor. Ama şurada pilini birazdan göstereceğim. Çok çok küçük bir pili var. Çok öyle aman aman bir şarj performansı beklemiyorum. Yani beklememek lazım. Ama var mı? Var. Hani bir U S B çıkışı var mı? Var. Anlık olarak belki iş görebilir. Bunun haricinde şurada iki yüz yirmi volt girişi var. Bu iki yüz yirmi volt girişle normal prize takarak cihaz şarj olabiliyor. Bu kablosunu da göstereyim. Şöyle standart teyp kablosu gibi bir kablo. Yani hayatımda bu kadar dandiğini ilk defa görüyorum. Ya inanılmaz dandik. Çok ince. Bayağı bir kalitesiz yani. Şu fişe bakar mısın? Minyatür gibi yani. Hani şu benim normal kullandığım standart elektrik fişine bakın. Yani buradan pay biçin işte. Bayağı dandik. Ama bu lamba için iş görür mü? Muhtemelen görecektir. Çok çok düşük bir akım çektiği için şöyle şuraya takılıyor. Şu an zaten ürün kırık olduğu için çok denemek de istemiyorum. Herhangi bir zarar görür falan diye. Kutu içeriğinde başka bir şey yok zaten. Böyle bir lamba. Bence fiyatına göre çok çok makul. Gayet yeterli bir ürün. Yani otuz beş T L'ye bundan daha iyisi bence olamazdı diye düşünüyorum. Şimdi şu üst kısımdan normalde bu kırık olmasaydı şurası şöyle duracaktı. Bu kırık olmasaydı şu üst kısımdan şöyle çevirerek şu kapak çıkıyor. Bu kapak üzerinde iki tane kablosu var. Şu güneşten aldığı enerjiyi iki kabloyla aşağıdaki devreye iletiyor. Şu devreye iletiyor. Güneş enerjisinden gelen kablolar şuradaki devreye bağlanıyor zaten. üç tane kalem pil boyutunda, yani ince kumanda kalem pilleri gibi ince kalem piller vardır ya. O boylarda üç tane bağlı şarjlı pil bunlar. Şöyle şuradan gösterirsem şurada bir plaka var. Görüntüde çıkıyor mu bilmiyorum ama bu piller gördüğüm kadarıyla seri bağlanmış. Onun haricinde devreden bir tane U S B bağlantısı var şurada hemen. Enerji girişimiz var. Kablolar falan, kablo kalitesi falan çok çok ince. Devre üzerinden bir tane led çıkışımız var. Zaten şu led burada gördüğünüz gibi zaten şu anda bile çalışıyor. Sistem sürekli aktif yani. Bir açma kapama düğmesi yok. Tek açma kapama düğmesi şu alttaki feneri açıp kapatıyor. Başka bir kapatma düğmesi yok. Devre üzerindeki komponentleri incelersek U S B'yi de sökeyim yerinden. Şöyle alt kısma da iki kablo gidiyor. O da muhtemelen şuradaki L E D'i yakmak için L E D'e giden kablolar. Şöyle bir komponentleri incelersem devre üzerindeki şu büyük parça kapasitör sanıyorum. Evet, kapasitör. C B B yirmi iki yazıyor üzerinde. dört yüz voltluk bir kapasitör. Bu kapasitör zaten direkt alternatif akım iki yüz yirmi volt bağladığımız kablolara bağlı bir ucu.
Diğeri de zaten şuradaki diğer T L on F C. Evet. Alternatif akımı doğrultan, doğru akıma çeviren parçamız aslında şu. T L on F C. dört bacaklı bir komponent bu. Bir ucu kondansatörün bir ucuna, diğeri de zaten direkt iki yüz yirmi volt uçlardan birine bağlı. Yine iki tane S M D direnç var. Birisinin üzerinde yüz elli iki yazıyor. bir nokta beş K'lık bir direnç. Bir de sekiz yüz yirmi dört var. O da şimdi internetten baktım. sekiz yüz yirmi K'lık bir direnç. sekiz nokta iki de olabilir. Tam emin değilim ama birkaç kaynaktan baktım. sekiz yüz yirmi gösteriyorlar. İlginç geldi bana, çok yüksek. Onun haricinde bir tane ufak ledimiz var kırmızı. Bir de A yedi yazıyor üzerinde. Bir diyot var. Bu tahmin ediyorum zener diyot. Bir bacağı güneş enerjisinden gelen eksi ucuna bağlı. Güneş enerjisinin artı ucu da yine şurada yüz elli iki direnç üzerinden yine L E D'e bağlanıyor. Yani aslında bu zener diyot muhtemelen şu L E D'in üzerine düşen gerilimi ayarlıyor. Şu L E D'in bozulmaması için uygun gerilimi ayarlıyor muhtemelen. Başka da bir komponent yok zaten. Merkezde açılan L E D'imiz var. Bir de şurada el feneri gibi küçük bir tane power L E D var. Başka da bir şey yok. Şu parçaları bir geri toplayayım. Şu ışıkları bir kapatarak da ışığının ne kadar güçlü olduğunu sizlere bir son kez göstermeye çalışayım. Videoyu sonlandıralım. Tabii şu an çok güçlü gelmiyordur belki görüntüde ama şöyle ışıkları bir söndürelim bakalım. Kırmızı ledimizi de söndürelim. Aslında ortam böyle. Baya baya karanlık. Yani şu an çekim yaptığım kameranın da I S O ayarı sabit zaten. Tabii zifiri karanlık görünüyor ama tabii ortam zifiri karanlık değil ama loş bir karanlık var gibi düşünebilirsiniz. Şöyle açtığım zaman da kamerada göründüğü haliyle şöyle göstereyim size. Gözle görülen ortam aydınlığı yaklaşık bu şekilde. Yandığı zaman da böyle oluyor gibi düşünebiliriz. Yani zifiri karanlık bir ortamda, kamp ortamında mesela ormanda falan sıfır ışık ortamında bu çok çok güçlü olacaktır. Fazla bile gelebilir. Belki kısmak gerekebilir. Belki çevredeki insanları da hani rahatsız etmemek için kısılabilir. Ama şunu söyleyeyim, kamp için kesinlikle ışık gücü yeterli. O konuda bir sıkıntı yok. Keşke kırılmamış olsaydı da iadeyle falan uğraşmasaydım ben de ama sağlam ürün geldikten sonra da birkaç hafta içinde ailece bir kampa gitmeyi düşünüyoruz bakalım. Kampta da bunun sağlam versiyonunu kullanacağız. Bu fiyata çok çok rahat bir şekilde işimizi görmüş olacağız diye düşünüyorum. Tabii ki çok daha kaliteli markalar da var. Onlarla tabii ki kıyaslamıyorum ama yaptığım yorumlar tamamen parasına göre ve parasına göre de bence daha iyisi olamazdı ya. Yani bu ürünü bu fiyata alıyorsunuz ve kargoda dahil. Herhangi, şu an herhangi bir şeyi kargoya verseniz on on beş T L'den aşağı zaten tutmuyor. Yani çok çok mantıklı bence. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.